Her gün ders çalışmak istiyorum. Her gün en az 300 soru çözmek istiyorum. Ayrıca her gün en az 50 sayfa kitap okumak istiyorum. Peki bunları nasıl yapacağım? Sanırım bunları bir alışkanlık haline getirmek gerekiyor. Tamam ama nasıl alışkanlık kazanacağım? İlk olarak yapmamız gereken şey bu alışkanlığa uygulanması en kolay haliyle başlamak. Hepimiz yeni bir alışkanlık kazanmak için çalışırken şüphesiz motivasyona ihtiyaç duyuyoruz. Ancak motivasyon dediğimiz şey tıpkı kaslarımızdaki enerji gibi fazla kullandığımızda azalabiliyor. Motivasyon dalgası olarak adlandırılan inişli çıkışlı bir örüntüyle hayatımızda bazen yüksek seviyedeyken bazen de düşük seviyede olabiliyor. Bundan dolayı bir alışkanlık kazanırken motivasyon seviyemizin inişli çıkışlı grafiğinden etkilenmememiz için bu alışkanlığı uygulamaya mümkün olan en kolay haliyle mesela günde 5 sayfa kitap okuyup gün geçtikçe okuduğum sayfa sayısını arttırayım ki bu alışkanlığı kazanmam daha kolay hale gelsin. Birinci gün 5, ikinci gün 10 sayfa grafiğiyle gidersem 10. günün sonunda 50 sayfa kitap okumaya başlayabilirim. Alışkanlık kazanabilmek için bir başka önemli detay da sabırlı olmak. En basit bir alışkanlığı bile rutin bir iş haline dönüştürmemiz 2 haftadan 12 haftaya kadar zamanımızı alabiliyor. Bunun ana sebebi de az önce de bahsettiğim gibi motivasyonumuzun her gün farklı seviyede olması, her gün aynı seviyede, aynı en yüksek seviyede olmaması. Zaten motivasyonumuz her gün tavan seviyede olsaydı ya da motivasyonumuzu olumsuz bir şekilde etkileyebilecek dış etkenlere maruz kalmasaydık alışkanlık kazanmak çok daha kolay olurdu. Sadece birkaç gün içinde yeni alışkanlıklar kazanabilirdik. Bundan dolayı bir alışkanlık kazanmak istediğimizde bunun için sadece çalışmak yeterli olmuyor. Çalışmanın yanında sabrımız da bizimle birlikte olmalı. Bunun için uzun zaman sabretmeyi ve pes etmemeyi bilmemiz gerek. Bu adımların hepsini uyguladığımızda yeni bir alışkanlık kazanmamız çok da zor olmayacaktır. Ve bir alışkanlık kazanmayı başarmamız şüphesiz yeni bir alışkanlık kazanmak için bizim motivasyonumuzu arttıracaktır. Çünkü bir kere başardık. İkinci denememizde başarısız olmamız için hiçbir sebep yok. Peki sizler ne tarz alışkanlıklar kazanmak istiyorsunuz? Veya daha önce bir alışkanlık kazanma deneyimi yaşadıysanız bunu nasıl başardınız? Bu soruların cevaplarını ben ve videonun diğer izleyicileriyle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.